Ya da bal mı koymak istiyorum? Yoğurt da koyabilirsin, bal da koyabilirsin. E, su da koyabilirsin ekstradan ama işte biz bu sabunu ilk önce burada bahsetmedik. Şimdi aklıma geldi. Sabuna ne dedim ben? Sertleştirmem lazım doğal yollarla. Katı yağlar dışında tuz da kullanabiliyorsun. Yemek tuzu. Yemek tuzunu ilk önce birazcık su, distile su ile seyreltiyorum. Tuz vardı. Alabilir miyim ben? Tuz.
Tuz.
Arkadaşlar size hepinize yapıyorum bu tuzlu suyu, tamam mı?
Evet, dinliyor musun?
Bir yemek kaşığı koydum. Hani hepinize bölüştürmek amaçlı. Distile suyumuz nerede? Saf su olması lazım suyumuzun.
Yukarıdaki.
Çünkü arkadaşlar su sabunun köpürme kalitesini düşürüyor. Sert sular. O yüzden biz distile.
Ama hocam saflı da olmayabilir o bilmiyorum.
Biz idare ettik. <laughs> Anladınız mı? Biz bunu kostik su çözeltinin içerisine de koyabilirdik bir çay kaşığı. Ama diyelim ki unuttu. Yapabilirsin. Sonradan ilave edebilirsin. Ne zaman? Puding kıvamında. Ama direkt tuzu içine atmıyorsun. Çözülmüyor. İlk önce suyla çözeceksin ki atacaksın. Yağlarda. Hı hı. İlk önce tuzumu çözelim. Sen bunu karıştır kalsın. Diyelim ki arkadaşlar renklendirmek mi istiyorum? Ne kullanacağım? Tarçın mı? Tarçın bir çay kaşığı yeter. Ama bir kilo için bir yemek kaşığı koyabilirsiniz. Bana bir tane daha kaşık verebilir misiniz?
Tarçın mı yapıyorum?
E bu kimin sesi tarçın?
Kim ne istiyor burası?
Siz ne istiyorsunuz?
Bana hiç fark etmez.
Zencefil ver, verebilirim.
O da olur, karıştırabiliriz de. Diyelim ki zencefili de var. Onu da alayım. Arkadaşlar böyle ayrı bir kaba tozumuzu alıyoruz. Direkt yağlarımızı atmıyoruz. Topak topak oluyor. Bir çay kaşığı koydum. Hani bir artık ne diyorsanız.
Tarçın yapalım biz.
Bir de zencefil koyacağım.
Ben tarçın çok severim. Bana ne onları.
Sivilce için antiseptik özelliğinde bir sabun olacak. Sabun. Hatta bu Covid döneminde zencefili çok kullanıyorlar.
Evet, ben çok kullanıyorum. Balla karıştırıyorum.
Aynen. Bal da olsaydı bal da koyardık.
Getirelim valla.
Tozlarımızı karıştırıyoruz.
Görebilirsin bunu.
Arkadaşlar tozlarımızı karıştırıyoruz. Hepiniz görüyorsunuz değil mi? Bir miktar hamurumdan döküyorum.
Ya.
Şuna bak nasıl koyulaştı.
Şu gürültüyü keser misin? Şu sohbeti kes!
Hocam dökülüyor.
Döküldü mü? Kes sohbeti!
Fazla dökülmedi.
Tamam. İlk önce arkadaşlar tozumu homojen bir şekilde yağım içerisinde çözdürmem lazım ki içinde topak topak olmasın. Koydum diyelim. Bakın arkadaşlar sıvı hale geldi. Direkt atmadım hamurumun üzerine. Puding dediğim kıvamı. Böyle arkadaşlar dökebiliyoruz direkt. Motor, robotu çalıştırmadan ilk önce normal bir kaşık kullanıyor gibi dağıtıyorum etrafa.
Yok, daha karıştırmadım ben. Şimdi arkadaşlar biraz karıştıracağım. Puding kıvamına getireceğim. Ay, bu kabımız arkadaşlar uygun olmadığı için böyle sıçramalar oluyor.
Tabii derin olması gerekir.
Aynen. Ben biraz
Miktar
bakın karıştırdıkça hızlandırıyor bu robot aslında. Elle yapsan iki saatini alır karıştırmak. Tuz da koyacaktık arkadaşlar. Unutmayalım. Bir de hava kabarcığı oluşmasın mesela.
Tuz ne kadar koyacaksın?
Hocam
Bir yemek kaşığı.
Bir kaşık koyun hocam.
heh, çözelti hazırladım ya, direkt hamurun üzerine topak topak olur yoksa. Böyle bu şekilde iki tatlı gibi düşünün.
İki.
Başta da koyabilirsiniz. Hani kostik çözeltini hazırlıyoruz ya.
Tuz.
Ama suda ilk önce çözün, sonra kostiği üzerine dökün. Yoksa homojen bir şekilde karışmaz. Karıştırıyorum biraz daha.
İki kaşık yeter.
Bir çorba kaşığı koydum. Ha? Ha. Ee, bitecek mi sonunda? beş dakika. Fazla. Ha ha.
Hiç koyulaşacak gibi durmuyor ama.
Karıştırdıkça yok, öyle değil. Kaba dökeceğiz. Zaten katılaşıyor.
Kap yok ki koysana bunu.
Aynen. Soğuk yöntem.
Onu bekliyoruz işte.
Hani sıcakta anında katılaşıyor ama biz ne yapıyoruz?
Bir kap boşaltsınlar.
Düşük sıcaklıkta, o yüzden biraz daha geç oluyor sabunlaşma. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi biz doğal sabunların pH'ini genellikle dokuz buçuk on gibi görebilirsiniz. Bu normal. Neden? İçerisinde bir kimyasal, yani pH'ini düşürücü bir şey kullanmadık. Bir de kostik tek başına pH'i on üç ile on dört arası. Doğal olarak sabunlarda da başka madde olmadığı için yağ dışında pH'da dokuzları görüyor. Şimdi insanın cildi kaçtır pH'i? dört buçuk ile altı arası. Normalde tahriş eder, değil mi? Siz bunu doğal yollarla pH'ini düşürebilirsiniz. Mesela nasıl? Diyelim ki bir tane su yerine bitki suyu kullanabilirsin. Domates suyu kullan-, kullanırsın. Havuç suyu kullanırsın. Diyelim ki havucun suyu, almışsın suyunu, pH